Anneciğim çok canım sıkılıyor ya, çok canım sıkılıyor. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Evde sıkıntıdan patlayacağım birazdan ya, benim bir şeyler yapmam lazım artık.
Ya oğlum dur, yemeğin tuzunu ayarlamaya çalışıyorum. Seninle mi uğraşacağım şimdi? Git Leyla ile oyun falan oynasana oğlum ya, rahat bırak beni şu an.
Anne Leyla da benimle oyun oynamıyor ki, parka gidelim diyorum, dizim var falan diyor. Baksana televizyonun başına nasıl da oturmuş.
Ya Mecnun bir sus, birazdan dizim başlayacak zaten. Şu reklamlar da bir bitmek bilmedi. Şu reklamlar bitsin de dizimi izleyeyim.
Baksana anne ya, tek başımayım, keşke bir arkadaşım olsaydı.
Ya of Mecnun of, başım şişti artık, git babanın yanına. Belki baban seninle ilgilenir biraz. Görmüyor musun oğlum, yemek yapmaya çalışıyorum. Misafirler gelecek akşam, anlamıyor musun sen beni?
Anne babam polis iyi de o benimle nasıl ilgilensin ya? Babamla oyun oynayacak halim yok ya.
O zaman git birazcık da babanı rahatsız et.
Vallahi size de yazıklar olsun ya. Özellikle de Leyla'ya baksana, benimle beraber parka gelmiyor. Ulan her gün dizi izliyor zaten, bir kere benimle parka gelse ne olacak sanki?
Mecnun kardeşim susar mısın? Bak dizi başlıyor birazdan. Sesini açmak istemiyorum fazla.
Of ya of, ne yapıyorsanız yapın, ben gidiyorum babamın yanına.
Tamam oğlum, git birazcık da babanın başını şişir o zaman, yeter ya, sabahtan beri canım sıkılıyor deyip duruyorsun.
Tamam ya, siz de hiç halden anlamıyorsunuz. Allah Allah, acaba çok mu kafa şişiriyorum ya? İnsanlar gerçekten benden sıkılıyor mu? Neyse dur bakayım, babam ne diyecek acaba? Kerem komiser, bu Ramazan'da insanlara şey dağıtacaktık, yardım kolisi falan dağıtacaktık. O iş ne oldu ya, tespit edebildin mi o insanları? İnsanlara yardım etmemiz lazım oğlum.
Evet fakir, doğru söylüyorsun, bu şehrin sahipleri biziz, İnsanlara yardım etmemiz lazım. Yardıma ihtiyacı olan herkesi tespit edeceğiz, sen hiç merak etme, o iş için polisleri görevlendireceğim. Zaten polisler şu anda boş duruyor, bir iş yapmıyorlar henüz. Biliyorsun Merve'den kurtulduktan sonra şehrimiz zaten birazcık sakinleşti, hırsız falan da yok.
Çok güzel Kerem komiser, gerekirse biz de gidelim insanlarla falan konuşalım. Bir de şehre böyle birkaç bir şey yaptırmayı düşünüyorum ya. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Ne lazım şehre?
Fakir açıkçası şehre...
E, babacım, babacım.
Hı, Mecnun oğlum ne oluyor ya, korktum birden, gelinir mi öyle?
Ya baba, yardımına ihtiyacım var. Ne oldu Mecnun, neye ihtiyacın var?
Harbiden oğlum ne oldu, kötü bir şey olmadı değil mi?
Fakir amca, babacım ben çok sıkıldım ya. Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Oğlum korktum ben de, kötü bir şey oldu falan sandım ya, sıkıldın diye karakola mı geliyorsun?
Harbiden Mecnun oğlum, parka falan gitsene, hiç arkadaşın yok mu senin? Yok benim arkadaşım falan, ne yapayım ya, tek başıma kaldım babacım, ben de oyun falan oynayın ya, ne olursunuz.
Oğlum saçmalama, görmüyor musun, burada önemli bir şey konuşuyoruz. İşi gücü bırakıp seninle oyun mu oynayacağız?
Mecnun baksana ne diyeceğim, bizim Efekan var ya, tanıyorsun değil mi Efekan'ı? Onlar her gün arkadaşlarıyla beraber okulun bahçesinde futbol oynuyorlar, sen de git onlarla oyna. Ya fakir amca, ben futbol oynamayı bilmiyorum ki, hiç oynamadım daha önce. Ya oğlum git dene, çok güzel bir oyun, bak güven bana.
İyi bakalım, dediğin gibi olsun fakir amca, güveniyorum sana. Gideyim bakayım Efekanların yanına, sıkıntıdan patlayacağım yoksa, baksana babam da beni tersledi. Allah Allah, hayatımda da hiç futbol oynamadım ki, çok merak ediyorum, neyse öğreniriz an... Hayatımda da hiç futbol oynamadım ya, neyse öğreniriz, yapacak bir şey yok. Efekan oğlum pas versene bana ya, niye hiç pas vermiyorsun?
Dur oğlum, görmüyor musun? Pas vermeye ne gerek var? Bunlar zaten beni alamıyorlar ki.
Vallahi çok yoruldum ya, bu Efekan gerçekten çok iyi futbol oynuyor oğlum, biz niye böyle birbirimize veriyorlar sürekli? Harbiden beyler adaletsiz olmaya başladı bu iş ya, baksana şuraya, Efekan zaten bizi deli ediyor resmen burada.
Bana ne oğlum, oynamayı öğrenin o zaman, yapacak bir şey yok.
Vallahi ben bir tane bu maviyle falan takım olmam oğlum, baksana çok kötü oynuyor. Sanki sen çok iyi oynuyorsun ya kaplumbağacan. O değil de Efekan harbiden oğlum biz ikimiz de iyi oynuyoruz, biz niye böyle bir takım yaptık ki, baksana bana top gelmiyor ki senden. Bir rekabet yok yani, anlıyor musun dostum? Evet geldik, hadi bakalım, Efekan sesi buradan geliyor, baksana top oynuyorlar burada. Fakir amca doğru söylüyormuş, ulan bu nasıl bir oyun böyle, ben hayatımda hiç top oynamadım ki. Şimdi topa takılır düşeriz falan var ya, çok fena rezil oluruz, karizmamız çizilir. Neyse şu anda bunu düşünebilecek durumda değilim, gidip oynayayım onlarla beraber. Arkadaşlar Efekan, Alperen, ben de sizle oynayabilir miyim beyler?
Vay Mecnun kardeşim hoş geldin, sen de mi bizle oynamak istiyorsun?
Mecnun ben seni hiç top oynarken görmedim ama. Harbiden Mecnun sen top oynamayı biliyor musun ki?
Ee, şey az bir şey biliyorum yani beyler, çok oynamadım ama ufak bir şey biliyorum yani.
İyi bakalım o zaman, Mecnun'la Efekan bir olsun bari.
Evet Mecnun ben iyi oynuyorum, sen gel benimle takım ol. Hem de oynamayı daha iyi öğrenmiş olursun böylelikle.
Aynen ya, ben de Efekan'la takım olmayayım, rekabet azalıyor yani.
Tamamdır arkadaşlar, bana fark etmez, hadi oynayalım o zaman.
Hadi bakalım arkadaşlar, gelin alın topu benden. Oğlum bu Mecnun nasıl oynuyor? Mecnun sen böyle oynamayı nereden öğrendin? Gelsene buraya Mecnun oğlum, alacağım o topu senden şimdi. Beyler baksanız adamı üç kişi indiremiyoruz ya, bu ne böyle?
Lan Mecnun oğlum sen ne yapıyorsun, kafayı mı yedin sen? Atsana bana pas, atsana.
Efekan pas atmaya gerek yok dostum, görmüyor musun zaten yakalayamıyor ki bunlar beni. Oğlum versene şu topu, versene, alın beyler şu topu şundan.
Ulan ben Mecnun'u daha önce hiç top oynarken görmemiştim. Bu nasıl bir oyunculuk böyle? Neredeyse benim kadar iyi oynuyor, hatta benden de iyi oynuyor.
Efekan baksana oğlum, sana rakip çıktı, Mecnun'dan alamıyoruz topu resmen, deli etti bizi burada. Oho arkadaşlar siz bu topu benden biraz zor alırsınız.
Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. İki saattir bu çocukları izliyorum. Şu sarı kafalıyla polis kıyafetli olan çocuk var ya, bunlar nasıl futbol oynuyorlar böyle? Ulan bu çocuklar kadar iyi futbol oynayan adam tanımadım ben bugüne kadar ya, bunlar neymiş böyle? Benim bu çocukları takımıma katmam lazım, baksana bunlar benim takımım için gerçekten çok iyi olurlar. Evet evet, ben bunları boş bir zamanda denk getirip konuşayım bu çocuklarla.
Mecnun canım oğlum, sen neredesin bu saate kadar? Seni bekliyoruz biz de.
Harbiden Mecnun kardeşim neredeydin sen? Ya şey futbol oynamaya gittim de o kadar eğlenceliydik yani, bu saate kadar oynadık. Efekan ve ben var ya çok iyi futbol oynuyoruz var ya, göreceksiniz ileride futbolcu olacağız biz.
Ne diyorsun oğlum sen, ileride futbolcu mu olacaksınız lan? Sen fakirin yanında demiyor muydun ben hayatımda hiç futbol oynamadım diye?
Mecnun oğlum sen iyi misin yani, futbolcu olması, dur bir ne çabuk gaza geldin.
Evet kardeşim, futbolcu olmak öyle kolay mı ya? Hayatımda ilk defa oynadım diyorsun, futbolcu olacağım diyorsun, anlamadım yani ben bu işten bir şey. Ya babacım sen niye gülüp benim hevesimi kaçırıyorsun ki, anlamadım, niye dalga geçiyorsun benimle, olamaz mı yani?
Oğlum bizim ailemizde kimsenin yani futbol yeteneği de yok ki, sen kime çektin böyle? Vallahi senin futbolcu olduğunu gözlerimle görsem inanmam. Neyse ben yatıyorum Mecnun, sen futbolculuk hayalleri kurmaya devam et.
Ulan var ya göreceksiniz siz, hırslandım şimdi, gidip antrenman yapacağım gecenin bir yarısı. Gidip Efekan'ı da çağıracağım, çok pis gaza geldim, gideceğim futbol çalışacağım sabaha kadar. Göreceksiniz göreceksiniz, ileride futbolcu olduğum zaman bakalım ne yapacaksınız. Efekan dışarıya bak, Efekan sana diyorum, alo duyuyor musun beni? Ulan ya bu çocuk nasıl uyuyor böyle, baksana iki saattir sesleniyorum hala sesimi duymadı. Efekan kış uykusuna mı yattın oğlum, uyansana, alo.
Ya şu dışarıdan seslenip de beni rahatsız eden kim acaba gece vakti ya, of.
Efekan oğlum sana biri sesleniyor, kalk şuna bak yoksa inip aşağı döveceğim onu, uykumdan oluyorum burada.
Tamam Ali abi tamam, ne oluyor ya, kim var dışarıda hı? Mecnun ne oldu oğlum, ne istiyorsun gece yarısı?
Aşağı gel Efekan, aşağı gel, konuşacaklarımız var.
Ne konuşacağız, yarın konuşuruz.
Olmaz oğlum, aşağı gel.
Of ya tamam, Ali abim uyanacak şimdi, çok sinirlenecek, en iyisi aşağı ineyim bakayım derdi neymiş. Mecnun oğlum geceye kadar top oynadık zaten, yoruldum, bırak da uyuyayım ya. Ne oluyor Mecnun ya, ne istiyorsun oğlum gece yarısı, ne oldu?
Kanka seninle konuşacaklarımız var. Bizimkiler benimle çok fena dalga geçtiler kanka, gidip bizim futbolcu olmamız lazım.
Yani gece yarısı seni Real Madrid'e imza mı attırayım kanka, ne bekliyorsun benden?
Oğlum gideceğiz, sabaha kadar futbol antrenmanları yapacağız, eninde sonunda futbolcu olacağız yani.
Kanka yarın yapalım ya, bırak yoruldum bugün zaten, uyumak istiyorum sadece.
Efekan biz çok yetenekliyiz oğlum, futbolcu olabiliriz, hadi gel tembellik yapma.
İyi bakalım, dediğin gibi olsun Mecnun. Mecnun var ya, milyon dolar kazanan futbolcu olamazsak seni çok fena döveceğim, hatırlat bana.
Tamam kanka gel gel, meyvesini yeriz illaki bu çalışmalarımızın. Gideceğiz okulun bahçesinde sabaha kadar top oynayacağız. Benim bundan sonra en büyük hayalim futbolcu olmak, ailem bana inanmadı çünkü.
Mecnun hadi kardeşim devam, durmak yok. Beni buraya getirdin madem, o zaman adam akıllı yapalım.
Aynen öyle Efekan, uykumuzu bırakıp buraya geldik, futbol antrenmanları yapıyoruz. Bunun meyvesini yeriz oğlum, ileride milyonlar kazanacağız var ya.
Harbiden kardeşim ikimiz de çok yetenekliyiz. Baksana hiç teklemeden geçiyoruz bu dubaları.
Kardeşim biz ileride çok iyi futbolcular olacağız.
Baksana fırsat bu fırsat, tesadüfen buradan geçiyordum. Aa bizim çocuklar bunlar değil mi? Ulan baksana bu nasıl bir top sürme be, ne kadar yetenekli bu çocuklar. Fırsat bu fırsat, benim bu çocuklarla kesinlikle konuşmam lazım. Hey çocuklar, bakın bakalım buraya, sizinle konuşmam gereken şeyler var.
Hı, ne oluyor amca, sen de kimsin, ne istiyorsun bizden?
Harbiden amca, gece yarısı senin burada ne işin var ya?
Çocuklar bakın, iki gündür sizi izliyorum. Gerçekten çok dehşet top oynuyorsunuz. Harbiden çok iyisiniz yani, sizin gibi çocukları takımımda istiyorum gerçekten. Siz var ya, büyüyünce Ronaldo Messi'den iyi olursunuz.
Biz zaten onlardan iyiyiz amca, ayıptır söylemesi de. Aynen öyle amca.
Evet çocuklar, buna bir şüphem yok. Eğer istiyorsanız sizler benim takımımda oynayabilirsiniz. Kabul ediyor musunuz bunu?
Ne, nasıl yani, gerçekten mi?
Gerçekten mi amca?
Evet çocuklar, eğer kabul ediyorsanız sizi test etmek için yarın bir maça çıkaracağım sizi.
Kabul ediyoruz tabii ki, bu bizim için büyük bir fırsat.
Efekan dostum, hayallerimiz gerçekleşiyor galiba. Biz varız amca, istediğin takımı karşımıza getirebilirsin, hepsini alt ederiz.
Evet çocuklar, hazır mısınız bakalım? Maç başlıyor.
Oğlum adam karşımıza Messi ile Ronaldo'yu getirmiş, şaka mı ya?
Dostum kendine güven, hallederiz bu işi.
Bilmiyorum Mecnun dostum, bu işi halledebilecek miyiz? Biraz şüphelenmeye başladım.
Başka adam bulamadınız mı karşımıza getirecek? Harbiden ya, çoluk çocuğu getirmişsin karşımıza. Oğlum siz bunları normal çocuklar mı sandınız? Bunlar birazdan yer sizi.
Hadi çocuklar, güveniyorum size, güveniyorum. Hadi bakalım oğlum, güveniyorum sana.
Baba valla ben de güveniyorum da karşılarındaki Messi ile Ronaldo zor olacak gibi.
<laughs> Bu bizim için çocuk oyuncağı olacak. Aynen öyle.
Siz gülmeye devam edin oğlum, göreceksiniz birazdan.
Hadi bakalım o zaman maç başlasın.
Ne oldu beyler, gülüyordunuz iki saattir, bizle dalga geçiyordunuz, gelip alsanıza topu.
Oğlum bu çocuklar neymiş böyle? Ronaldo bir şeyler yap. Ne yapayım oğlum, sen bir şey yap, görmüyor musun? Koşuyorum peşinden.
Aslan oğlum benim be, aslan oğlum, baksana şuraya ne biçim oynuyor.
Harbiden babacım, Efekan ne biçim oynuyor böyle.
Hadi top Mecnun'a gelsin, merak ediyorum Mecnun nasıl oynayacak acaba?
Hadi Efekan pas at bana dostum, pas at. Geç köşeye, atacağım şimdi Mecnun.
Eyvah, bu diğer çocuk daha da fena oynuyormuş. Baksana bu Mecnun ne biçim oynuyor böyle. Kardeşim almamız lazım topu, bir şeyler yap Messi.
Topu biraz zor alırsınız. Birazdan size çok fena bir gol atacağım. Tarihe geçecek bu gol. Gelin bakalım, gelin.
Lan oğlum çocuk kaleye doğru gidiyor, bir şeyler yapsana, gol atacak, gol, hayır.
İşte bu, gol attım.
Helal lan sana Mecnun, helal olsun.
Kardeşim çok fena gol yedik.
Oley be oley, ne oldu lan Messi, Ronaldo artistlik yapıyordunuz biz oğlum, ne oldu he? Söylesene ne oldu?
Vay be, Mecnun'la çok boş yere dalga geçmişiz. Çocuk harbiden çok fena oynuyormuş.
Vallahi bu çocuklar kontratı kaptı. Bunları istemedikleri kadar para vereceğim. Yeter ki takımımda oynasınlar. Evet çocuklar, size istemediğiniz kadar para verdim. Artık sizler benim takımımda oynuyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Baksana şuraya Efekan, ben sana demiştim oğlum çalışmalarımız sonuç verecek diye. Baksana benim Ferrari'm, senin de Lamborghini'nin var. Hatta istesek bunlardan on tane daha alacak paramız var.
Haklıymışsın Mecnun kardeşim, başardık biz, başardık.
Hadi bakalım çocuklar, siz dünyanın en iyi futbolcuları olacaksınız. İnanıyorum size.
Ali evladım, sen gerçekten bir kahramansın. Geldin hepimizi kurtardın.
Evet Ali abi, sen olmasaydın o hırsız çocuklar bizi öldürecekti.
Hızır gibi yetiştim vallahi Ali abi, çok teşekkür ederiz. Ne demek canlarım benim, Mafya Ali buradayken benim sevdiklerime kim zarar verebilir? Ben bu şehrin mafyasıyım, cesareti olan benim karşıma çıksın.
Helal olsun Ali, seninle gerçekten gurur duyuyoruz. O çocukların elinden bizi kurtardın.
Onların bir sürü adamı vardı ama benim aslan torunum geldi, hepsini hakladı. Onlar hak ettiğini buldular, neyse ben artık eve geçiyorum.
Biz de dağılalım yavaştan, benim karnım çok acıktı.
Benim de karnım acıktı babacığım. Hadi bakalım o zaman Efekan kardeşim, eve gidelim, biz de bir yemek yiyelim. Hadi herkese iyi günler. İyi günler beyler, hadi bakalım. Baba, Mafya Ali abi gördün değil mi, nasıl kurtardı bizi?
Evet oğlum, gerçek bir mafya.
Mafya Ali hırsız çocukları çoktan temizlemişti. Hepsinin işini bitirmişti. Kardeşi Efekan'ı, Alperen'i, dedesi Fakir'i ve Hakan Bey'i kurtarmıştı. Ama başına gelecek hiçbir şeyden haberi yoktu.
Evet bak sen şuraya, her şey tam da istediğim gibi. Bu çocukların işi çoktan bitmiş, benim işime yarayacaklar. Onların ruhu şu anda intikam duygusuyla dolu, o şehirdeki insanlardan intikam almak istiyorlar. Ve bu benim çok hoşuma gitti, bunu kullanacağım. Şimdi bu çocukları tekrardan diriltip kendi askerim yapma zamanı. Harika planlarım var, hem de harika. Evet ufaklıklar, hadi bakalım, şimdi uyanma zamanı geldi. Efendinize hizmet edeceksiniz bundan sonra. Kalkın bakalım ayağa, kalkın, duyun sesimi. İşe yarıyor, hissediyorum, işe yarıyor. Hadi bakalım, kalkın artık ayağa, kalkın.
He, neler oluyor bize? Sen de kimsin? Nereden çıktın sen? Ne oluyor biz nasıl, nasıl tekrar ayağa kalktık? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Sizi ben tekrardan canlandırdım çocuklar, size bir şans daha verdim. Bundan sonra sizler benim hizmetkarlarımsınız, anladınız mı beni?
Emredersiniz efendim, bizden ne istiyorsunuz peki? Aynen, bizden ne istiyorsunuz? Neden canlandırdınız bizi?
Gidip o şehirdeki insanlardan hem benim hem de kendinizin intikamını alacaksınız. Size ve bana yaptıklarını yanlarına bırakmayacaksınız, anladınız mı beni?
Siz yeter ki isteyin efendim, biz de zaten o insanlardan intikam almak istiyorduk. Bizi öldürmeye çalıştılar ama görüyorum ki başaramamışlar. Şimdi bunun bedelini çok ağır ödeyecekler.
Aynen öyle, hadi bakalım çocuklar, güveniyorum size, güveniyorum. Evet Kerem komiser, fakir, zengin, şimdi işiniz bitti.
Hadi bakalım kardeşim, gidelim şunlardan intikam alalım. Demek Mafya Ali, öyle mi? Mafya Ali'ye şimdi gününü göstereceğiz, bize yaptıklarının bedelini ödeyecek, bütün planımızı mahvetti. Onlar kime bulaştıklarının farkında bile değiller kardeşim. Of of, harbiden çok yorucu bir gündü. Şöyle yatayım da birazcık uzanayım. Bir dinlenmeyi hak ettim. Kemiklerime kadar ağrım var ya. Bu ne böyle? O hırsız çocuklara da güzel haddini bildirdim ama. <gasps> Neyse uyuyayım bari.
Of bu ses ne ya? Şurada uyumaya çalışıyorum. Dışarıdan yine garip garip sesler geliyor. Çocuklar gelmiştir kesin yine. Kimse de yok etrafta. Hı, bir dakika, o da ne? Lan, lan bunlar o hırsız çocuklar değil mi? Ben mi rüya görüyorum ya? Yo bir dakika lan, ben rüya falan görmüyorum. Baksana bunlar harbiden onlar. Ben mi yanlış görüyorum ya? Yo benim gözlerim de gayet sağlamdır yani. Acaba onlarla aynı kıyafeti giyen başka birisi mi diyeceğim de bu kadar da tesadüf olmaz. İkisi yan yana nasıl gelmiş? Vallahi benim için hiç sıkıntı yok. Öyle de böyle de fark etmez. Bir daha öldürürüm oğlum sizi. Onlar da gördüğüme eminim. Doğru gördüm. Bakalım şimdi karşımda nasıl duracaksınız? Gelin lan buraya. Şimdi bitirdim oğlum sizi. Var ya bir elime geçireyim o zaman size neler yapacağım. Gelin buraya. Hı, kaçıyorlar. Bir dakika ya, bunlar ne kadar garip kaçıyor öyle. Baksana şunlara, ayakları ters resmen. Çok ilginç şeyler olmaya başladı. Neyse şunların bir icabına bakalım. Hı, nereye gittiler? Burada değiller miydi? Ulan şimdi bu tarafa geldiler. Nerede bunlar? Bu tarafa geldiklerine eminim. Yok mu oldular? Yer yarıldı da içine mi girdi bunlar? Neredesiniz? Çıkın ortaya. Saklanamazsınız benden. Saklanamazsınız. Hey sen Ali, bizi mi arıyorsun? Dön bakalım arkanı. Hı, ne oluyor lan? Kaldır elleri, kaldır kaldır. Nereden çıktınız siz? Ben sizi öldürmemiş miydim? Siz, siz nasıl geri geldiniz? Anlamıyorum hiçbir şey. Bizden öyle kolay kurtulabileceğini mi sandın Ali? Aynen, o kardeşini de seni de bitireceğiz oğlum, yolun sonuna geldiniz. İsterseniz bir daha düşünün, elimde silah var bak, bitiririm sizin işinizi, yaklaşmayın bana. O silah bize işlemez, istersen dene. Ulan oğlum siz kaşındınız, alın. Biz seni uyarmıştık Ali, sen kendin kaşındın. Oğlum sizin gözleriniz falan da beyaz olmuş, ne oldu size böyle, ne oldu? Hadi kardeşim yeterince konuştuk bununla, bitirelim şunun işini.
Ulan oğlum şimdi gösteririm ben size. Demek benim abime saldırırsınız ha.
Aa, aa.
Al bakalım sana da al.
Efekan kardeşim ne oluyor, sen de nereden çıktın, ne işin var senin burada?
Ali abi pencereden her şeyi gördüm, ben de geldim hemen.
Kardeşim adamsın, bunları yatırdığın yere de bunlar kalkacak şimdi ayağa, çabuk kaçalım buradan, kaçalım. Kardeşim koş, kaçıyorlar elimizden, gidelim peşlerinden. Oğlum niye böyle bir şey yaptın, yakalarlarsa şimdi ikimizi de öldürecekler, sadece beni öldüreceklerdi.
Saçmalama abi, seni yarı yolda bırakacak halim yok ya, ölürsek beraber ölürüz, hadi kaçalım.
Biz sizden çok daha hızlıyız, bizden kaçamayacaksınız, gelin buraya. Kardeşim çok hızlı koşuyorlar, ben de yorulmaya başladım, ne yapacağız?
Durmak yok Ali abi, koş, koşabildiğimiz kadar koşalım.
Gelin oğlum buraya, yakaladık sizi neredeyse, yakalayacağız, gelin. Efekan kardeşim köşeye sıkıştık, şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum abi, galiba yolun sonuna geldik.
Bence birbirinizle helalleşseniz iyi olur, buradan çıkışınız olmayacak. Aynen öyle, efendimizin emrini yerine getireceğiz. Şimdi burada sizin işinizi bitireceğiz. Ne efendisi oğlum, kimi diyorsunuz siz, kimden bahsediyorsunuz?
İşte böyle her şey planladığım gibi gidiyor. Bu şehirdeki herkesi böyle teker teker temizleyeceğiz.
Efendimiz Herobrine, önce biz sizi temizleyeceğiz, ondan sonra Herobrine şehirdeki herkesi temizleyecek. Bu şehrin yeni sahipleri biziz beyler artık, hadi bakalım görüşmek üzere. Efekan kardeşim hakkını helal et, benim varsa helal olsun.
Benim de helal olsun Ali abi, iyi ki senin kardeşin olmuşum.
Ee bu kadar saçmalık yeter artık. Hı, Arif amca, Arif amca kurtar bizi ne olursun Arif amca. Sen de kimsin? Nereden çıktın sen? Kanka bu Herobrine'in bize bahsettiği adam değil mi? Aref midir nedir? Harbiden oğlum lan baksana sarı sarı gözleri var.
Arif senden nefret ediyorum, yine çıktın karşıma, yine planımı mahvettin.
Oğlum buradan kaçmamız lazım. Herobrine ona dikkat edin demişti. Aynen kanka buradan ışınlanmamız lazım. Demek siz benim yeğenlerime saldırırsınız öyle mi Herobrine'in askerleri? Baksanıza şu gözlere, zaten Herobrine'in askeri oldukları çok belli. Şimdilik buradan gidiyoruz Aref ama bu mesele burada bitmedi, bunu bil. Aref amca kaçacaklar, bitir şunların işini bitir. Hiçbir yere gitmiyorsunuz, gelin bakalım buraya. Olamaz, kaçtılar elimden.
Evet Arif, şimdi benim gerçekten çok canımı sıktın. Sana çok büyük bir acı yaşatacağım.
Çocuklar siz iyisiniz değil mi? İyiyiz Arif amca, son anda yetiştin vallahi Hızır gibi yetiştin. Hadi bakalım gidiyoruz buradan, bunlar şehre kesin tekrar saldıracaktır.
Arif amca sen olmasaydın çoktan tahtalı köyü boylamıştık valla.
Rahat olun oğlum, ben buradayken kim size zarar verebilir?
Ne istiyorsunuz siz? Nereden çıktınız? Gidin evimden, gidin.
Küçük çocuğu bize vereceksin. Demek Arif'in kızı bu, öyle mi? Arif bizim planımızı mahvetmek neymiş görecek.
Aynen öyle, bize fazla direnmeyin yoksa kötü olur.
Anneciğim korkuyorum, lütfen verme beni. Benim canımı alırsınız ama asla kızımı alamazsınız.
İyi peki tamam, sen bilirsin çocuklar, duydunuz.
Her neyse hadi bakalım çocuklar, aileleriniz de sizi merak etmiştir. Bir dakika, bu kanlar, bu kanlardan neyin nesi, ne oluyor, bizim evin kapısı açık, hayır. Arefiye, Sıla neredesiniz, neler oluyor burada? Hı, olamaz Arefiye.
Arif son anda geldin.
Arefiye ne oldu sana canım böyle, ne oldu? Olamaz, burada neler oldu, kim yaptı bunu, kim?
Herobrine ve adamları yaptı. Senden intikam almak istediklerini söylediler. Ve Sıla'yı kaçırdılar. Arif kurtar Sıla'yı. Sen git Sıla'yı kurtar Arif. Ben başımın çaresine bakarım. İyiyim ben.
Arif amca dediği doğru, sen git Sıla'yı kurtar, biz onu hastaneye yetiştiririz. Evet Arif amca merak etme, Arefiye yenge bize emanet. Çok kötü yaralanmış, kendinde kal canım benim, sakın bırakma kendini. İşte şimdi hiç olmadığı kadar sinirlendim, bunun bedelini çok ağır ödeteceğim. Herobrine senin işin bitti oğlum, bitti. Arefiye yenge bırakma kendini. Aynen ambulans aradık, gelecekler şimdi, merak etme.
Sağ olun çocuklar, sağ olun. Çıkarın beni buradan lütfen, çok korkuyorum. Ailemi özledim, ailemi.
Kes sesini küçük kız, buradan asla çıkamayacaksın.
Baban yaptıklarının bedelini ödeyecek. Aynen öyle, babana bir şey yapamıyoruz, biz de sevdiklerini yaparız o zaman.
Zaten babam buraya gelecek, merak etmeyin. Anneme yaptıklarınızın da bana yaptıklarınızın da hesabını soracak sizden pislik herifler.
Geleceği varsa göreceği de var, gelsin bakalım.
Aynen, Aref'ten mi korkacağız? İki tokat atarız gider yani.
Geldiğini hissediyorum. Buraya gelecek ve hepiniz öleceksiniz.
Burada olduğunuzu biliyorum. Bana tuzak da kurduğunuzu biliyorum. Ama her ne olursa olsun kızımı kurtarmak için geldim. Şimdi işiniz bitti. Benim aileme yaptığınız bu yanlışın bedelini çok ağır ödeyeceksiniz, hem de çok.